Özetle Sufilerin sahip olduğu tevhid inancı. Tasavvuf yolunun önde gelen büyükleri, tevhid konusunda değişik söz, kitap ve risalelerinde çok şeyler söylemişlerdir. Bunları şu şekilde özetleyebiliriz. Yani ezelidir, varlığının bir evveli yoktur. O, vahittir. Yani zat, sıfat ve fiilleriyle tektir. İlahlık sıfatında ikinci bir ortağı ve benzeri yoktur. Hakimdir. Her yaptığını yerince, güzelce yapar. Kadirdir. Her şeye gücü yeter. Kimse onu aciz bırakamaz. Alimdir. Her şeyi bilir, hiçbir şey ondan gizli kalmaz. Kahirdir. Her şeye hükmünü geçirir. Rahimdir. Kullarına çok merhamet eder. Mürittir. İrade eder, diler, ister. Her istediğini yapar. Her şeyi işitir. Çok uludur, çok yücedir. Konuşur, her şeyi görür. Her şeyden üstün ve büyüktür. Her şeye gücü yeter. Diridir, ölmez. Tektir. Eşi, ortağı, benzeri, dengi yoktur. Bakidir, ebedidir. Varlığının bir sonu yoktur. Samettir. Her şey ona muhtaçtır. Bütün varlık ona yönelir. O hiçbir varlığa muhtaç değildir. Yüce Allah ezeli ilmiyle her şeyi bilir. Kudretiyle her şeye gücü yeter, hükmü geçer. Ezeli iradesiyle irade eder, bir şeyin olmasını ister, ezeli işitmesiyle işitir, ezeli görmesiyle görür, ezeli konuşma sıfatıyla konuşur, ezeli bir hayatla diridir, ebedi bir hayatla bakidir, yani varlığı devamlıdır. Allahü Teala'nın kendisine yani zatına münasip iki eli vardır. Bunlar onun sıfatı olup onlarla dilediğini yaratır. Yüce Allah'ın veçi yani yüzü vardır. Zatına has sıfatları mevcuttur. Bu sıfatlar onun zatının aynısıdır denmez. Ondan ayrı şeyler olduğu da söylenmez. Bütün ilahi sıfatlar ezelidir, ebedidir. Yüce Allah zat olarak tektir. Yarattığı hiçbir varlığa benzemez. Yaratılan hiçbir varlık da ona benzemez. Yüce Allah maddi bir cisim değildir. Cevher ve araz da değildir. Onun sıfatları da araz değildir. Yüce Allah zihinlerde şekillendirilip hayal edilemez.
Akılla nasıl olduğu tayin ve tespit edilemez. Onun için bir yön ve mekan yoktur. Onun üzerinden bir vakit ve zaman geçmez. Onun sıfatlarında bir azalma ve artma olmaz. Onun için bir şekil ve miktar söz konusu değildir. Varlığı zaman içinde yok olmaz. Hiçbir varlık onun zatına girmiş değildir. Onu bir iş yapmaya zorlayan hiçbir sebep yoktur. Yani o her şeyi kendi iradesi ve tercihiyle yapar. Onda bir değişme, renk ve yeniden oluşum yoktur. Onun bir yardımcısı ve destek vereni mevcut değildir. Kudret dahilinde olan hiçbir şey onun kudreti dışına çıkamaz. Yaratılmış hiçbir varlık onun hükmü dışında kalmaz. Bilinen hiçbir şey onun ilminden gizli kalmaz. Yüce Allah'ın fiili için bunu nasıl yaptı denmez. Yaptığı hiçbir iş için bunu niçin yaptın diye kendisine hesap sorulamaz. Onun için nerede, ne şekilde, nasıl türü sorular sorulmaz. Varlığı için bir başlangıç düşünülüp ne zaman var oldu denmez. Aynı şekilde varlığı için bir son düşünülüp ecelini tamamladığı, zamanını doldurdu gibi ifadeler kullanılmaz. Yüce Allah'ın yaptığı bir iş için bunu niçin yaptı denmez. Çünkü onun işlerini yapmayı gerektirecek bir sebep yoktur. Yani o her ne yaparsa hariçte bir sebepten değil, kendi iradesi ve tercihiyle yapar. Onun için o nedir diye sorulmaz. O bir cisim değildir ki, diğer emsalleri ve benzerleri içinden ayrılıp alametleriyle tanıtılsın. O görülür fakat bu bir cihet ve mesafeyle olmaz. O bütün varlıkları görür ancak bu görme bir gözle olmaz. O yaptığı işi bizzat ilgilenerek ve bir aletle yapmaz. Bütün güzel isimler ve yüce sıfatlar ona aittir. O istediğini yapar. Verdiği bir hükme kullarını boyun eğdirir. Onun mülkünde kendi iradesi dışında bir şey olmaz. Yani hiçbir hadise onun izni ve bilgisi dışında ceryan etmez. Onun mülkünde ezelde hükmettiği şeylerden başka hiçbir şey meydana gelmez. Yüce Allah ilmiyle olacağını bildiği hadiselerin olmasını irade eder. Yani ilmiyle iradesi aynıdır. Ezeli ilminde bir şeyin olmayacağını biliyorsa onun olmamasını irade eder. Velev ki bu şey olması caiz, yani mümkün bir şey olsun. Yüce Allah hayrı ve şerriyle kulların bütün işlerini yaratır.
Kainatta az veya çok ne varsa hepsinin zatını ve işlerini O yoktan var eder. Kendisine farz olmadığı halde insanlara peygamberlerini gönderen O'dur. Allah'ın salat ve selamı hepsinin üzerine olsun. Peygamberinin diliyle insanların kendisine kulluk yapmasını isteyen O'dur. Onun istediği bu şeylere karşı hiç kimsenin bir itiraz ve kınama yolu yoktur. Yüce Allah, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi apaçık mucizelerle ve güneş gibi parlak alametlerle desteklemiştir. Yani onun bütün aleme gönderdiği bir peygamberi olduğunu hiç itiraza mahal bırakmayacak şekilde ispat etmiştir. Bu mucize ve delillerle onu gören ve işitenler için inkar üzere kalma özrünü ortadan kaldırmış, onlarla yakini imanı ve inkarı açıklamış, iyiyi kötüyü kullarına göstermiştir. Hz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra İslam'ın izzetini ve birliğini Resulullah Efendimizin raşid halifeleriyle korumuştur. Onlardan sonra Yüce Allah, dostlarının yani velilerin ve müçtehit imamların diliyle açıkladığı dinin delilleriyle hakkı korumuş, dinine yardım etmiş, tevhid üzere giden bu ümmeti sapıklık üzere toplanmaktan korumuş, ortaya koyduğu delillerle batılın belini kırıp kökünü kazımıştır. Böylece Yüce Allah şu ayetteki dinine yardım sözünü yerine getirmiştir. Peygamberini hidayet ve hak dinle gönderen O'dur. O, bunu müşrikler ve kafirler hoşlanmasalar da dinini bütün aleme üstün kılmak için yapmıştır. Buraya kadar zikrettiğimiz bölümler, kısaca Sufi meşayihinin inanç esaslarına işaret etmektedir. Bütün muvaffakiyet Yüce Allah'ladır.